Merhaba çocuklar. Anlatım bozukluğu konumuzun ikinci başlığıyla beraberiz. Anlamca çelişen kelimelerin bir arada kullanılması. Yine bu da cümlede anlatım bozukluğuna yol açar. Hemen açıklamayı okuyalım. Anlam bakımından birbirine ters düşen kelimelerin aynı cümlede kullanılması anlatım bozukluğudur. Peki nasıl olur bu? Kesinlik ve olasılık bildiren, tam sonuç ile yaklaşık sonuç bildiren kelimeler bir arada kullanılmışsa burada anlatım bozukluğu vardır. İnceleyelim örnekleri. Elbette ben de sınavda yüksek not alacağımı sanıyorum. Hem elbette demiş, kesinlik bildirmiş, sanıyorum demiş, ihtimal bildirmiş. Bunun birinden birini cümleden çıkaracağız. Aksi halde anlatım bozukluğu olur. Eşimle aşağı yukarı tam 10 yıl önce tanıştık. Aşağı yukarı yaklaşık sonuç bildirirken tam kelimesi tam sonuç bildirmiş. Yine bu ikisi birbiriyle çelişiyor. Bu da yine cümlede anlatım bozukluğuna yol açıyor. İkisinden birini cümleden çıkardığımızda cümledeki anlatım bozukluğu düzelir. Şüphesiz ki o da olanları duyunca çok üzülmüş olmalı. Yine şüphesiz kesinlik bildirirken buradaki olmalı kelimesi ihtimal bildirmiş. Hem kesin hem ihtimal birlikte olmaz. Yine birini cümleden çıkarıp anlatım bozukluğunu düzeltebiliriz. Bu son yaptığından eminim o da pişman olacak gibi. Bakın hem eminim demiş, kesinlik bildirmiş gibi diyerek tekrar ihtimale düşmüş. İkisi birbiriyle anlamca çelişmiş. Bu da anlatım bozukluğunun zaten sebebiydi. Muhtemelen bu sene takımımız kesinlikle şampiyon olacak. Bakın muhtemelen tahmin, kesinlikle yine kesinlik bildiriyor. İkisi birbiriyle çelişmiş. Birini cümleden çıkarmamız gerekiyor. Ankara uçağı şimdiye kadar mutlaka inmiş olmalı. Mutlaka kesinlik bildirirken olmalı ifadesi ihtimal yaklaşık sonuç bildirdiği için anlamca birbiriyle çelişen iki kelime bir arada kullanılmış. Bu da tabii ki anlatım bozukluğu oluyor. Eminim burada olsaydı o da bize katılabilirdi. Bakın eminim kesin katılırdı diyor. Burada katılabilirdi. Belki de katılmazdı. Yani kesinlikle ihtimal yine bir arada kullanılmış. Bu da anlatım bozukluğuna yol açmış. İstanbul'dan İzmir tam 5 saat kadardır. Tam 5 saattir. Kadardır 4,5'da olabilir. 5'te 5,5'ta yaklaşık sonuç bildirir. Öyleyse ikisi anlamca birbiriyle çelişmiş. Burada da yine anlatım bozukluğu söz konusu. Babasının kulağına bağırarak bir şeyler fısıldıyor. Bağırmak yüksek sesle, fısıldıyor kısık sesle. Hiç anlamca uydu mu? Uymadı. Birbiriyle tam tersi oldu. Bu da yine anlatım bozukluğuna yol açmış. Borsada tamı tamına 5 milyar lira civarında kaybetmiş. Şimdi tamı tamına dersek bu 5 milyardır. Civarında dersek 4,5, 5, 5,5 da olabilir. Öyleyse anlamca bu ikisi birbiriyle çelişmiş. Bu da yine anlatım bozukluğuna yol açmış. Bu başlığı da tamamladık. Bir sonraki dersimiz yanlış anlamda kelimelerin kullanılması. Kelimelerin yanlış anlamda kullanılması. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.